Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Survivor bölüm 4'teyiz. Hadi başlayalım. En son şurada kalmışız. En son buralara neyin yapmışız? İşte elmas bulduk. Şimdi şey yapacağız arkadaşlar. Ben video dışı çok az oynadım. Şuradan bir tane tohum koparttım. Şurayı açtım. Tavuk vardı. Tavuğu aldım, buraya getirdim. Tavuk neredesin lan? Heh. Bakın burada. Hani başka hiçbir şey yapmadım. Şu da büyüsün de şey yaparım. Şunları ben de alayım, itemlerimi. Şu büyümüş, onu alacağım. Sonra bunu şuraya ekeyim. Böyle. Hadi büyüyün ya. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Şunu bir kazacağım diyeceğim de ben bunu önceki bölüm kazmamış mıydım? Ne oluyor ya bu Minecraft'ta? Ben bunu kazdım abi ya. Aa, bak aynısından yine çıkmış. Çok değişik şeyler oluyor bunda. Arkadaşlar ben şunu bir takayım ya. Arkadaşlar bundan sonra yeni intromuzu koyuyorum. Diğer videonun başına. Büyü lan hadi, senden umutluyum. Büyü, büyü. Bir tane iskelet öldürebilseydik şey çıkartabilirdik. Kemik. Onunla da kemik tozu yapardım ve büyürlerdi. Peki. Burayı bir düzenleyeceğim. Çok düzensiz oldu. Sen de gel. Sen de gel. Gelin lan hepiniz. Şimdi kendimize bir tane ok yapalım. Hepimiz iyiyiz. Biraz da oldu düzenli. Şundan bir tane alacağım. Çubuk yapacağım.
Hop. Şey nasıl yapılıyormuş? İki tane şey yapılıyordu. Unuttum bakalım. Aynen iki tane şey yapılıyordu. Av yapsaydık balık yerdik bundan sonra. Bir tane daha örümcek bulur muyuz ya? Aha çok iyi. Şu büyüsün. Şunu alırız. Ne yapıyorsun lan? Bir tane eğer bulabilseydim sana yapardım. Aha iki tane de çok iyi bunları. Çocuğunu yapmalıyız. Aha şunlar da büyümüş. Şunları da alayım. İnşallah creeper falan gelmez yanımıza, patlamaz. Al şunu. Nerede? Ha. Şurayı da ekeyim. Diğerlerini hep alacağım. Şey yapacağım. Sen mi yaptın lan burayı? Yürü. Karabaş. Evet arkadaşlar gece oldu. Şu büyümedi gitti ya. Arkadaşlar ben video dışında bir de şöyle bir şey yaptım. Bu itemlerimi hep buraya koyuyorum. Yanına dışarıdaki saksıyı aldım. İçindeki fidanı şuraya diktim. Şuraya. Şuraya diktim. Sonra şu kırmızı çiçek aldım ve içine bunu koydum. Evet sabah olsun arkadaşlar bir. Evet arkadaşlar sabah oldu. Bir de şurada örümcek öldürdüm. Onu öldürdüm. İçinden iplerini aldım. Şu da büyümüş. Onu birazdan alırım. Ekerim yan tarafa. Şuradan şöyle bir tane böyle. Sen git. Şu okumu alacağım arkadaşlar. Şu itemlerimi oraya koyacağım. Hadi bakalım balık tutalım biraz. Şuradan tutsam gelir mi lan? Gelmeyecek. Hadi büyü ya sen de. Eskiden hızlı geliyordu. Hadi. Ben şuradaki denizden tutacağım ya. Gel buradan bak.
Gelmiyor. Of ya. Arkadaşlar balık tutamadım ama şu olmuş. Hemen şunu koparayım. Koparayım. Kopayım. Gel. Neredesin lan? Gel. Gel. Oradan da düşmezsin be. Yürü. Bak arkadaşımın eti var bak elimde. Yürü lan. Aha ben de düştüm. Yürüsen oğlum. Seni keseceğim ben. İlk koyunum sensin. Keseceğim. Şurayı kıralım direktmen. Hop, kaçmak yok, git. Evet arkadaşlar, koydum bunu içeri. Bir de yumurtasından küçük bir civciv çıktı. Gelişiyor iyice. Şunu da alalım. Gel lan. Bunu da oraya koyalım, tamamdır. Şimdi diğer şeyi koyma sırasında. İnek mi var orada? Yokmuş. Git, seni koymayacağım. Koyun bulacağım. Yok arkadaşlar koyun falan. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olanlar yorum atsın abone oldum diye. Onların adını aynı burada gördüğünüz gibi bloklarla yazıyorum. Bana Çılgın Çilek abone oldu. Onun adını yazdım. Siz de abone olun, adınızı yazayım. Yorumlara yazın yani. Bakın bir günde 4 tane video attım arkadaşlar. 3 gün atamadığım için onun bedelini ödüyorum işte sizlere. Yani biraz düşünün beni de ya. Hiç gelmiyor, tamam. Bunu o zaman biz av için kullanırız. Böyle atarız zombiye la gel. Buna da büyü basar mıyız? Yok ya. Bir kere büyü bakınca. Aha. Senden kemik düşerse vallahi iskeletleri çok seveceğim. Vur la hadi. O vurdu. Beni görüyor musun? Oğlum geber artık. Oraya bakıp bana nasıl vuruyor? İyi. Hem ok çıktı hem de kemik çıktı. Şunu bir büyütsek.
Bam. Kovalayayım. Ben de sana bir tane daha tohum oldu. Koyunlarımızı şey yapabiliriz. <clears throat> Çapa nerede çapa? Oku şuraya koy. Çapayı al. Tabi çapa ha. Abi evin için dikmek ne ya? Şuraya bir tane bulmuş, onu koy. Sonra şuraya bir tane de buraya koy. Koyun. Koyunlar. Koyun yok inadına ya. Arkadaşlar 7 abone oldum. Çok sağ ol. Bak. Görüyor musun? Bak orada. Bak. Bir tanesini kesmem. La. Sen geber. Aslında seni tutmuştu gözüm. O yüzden bunu geberteceğim. İlk seni gördüm çünkü, anladın mı? Hadi yürü. İyi sen de gel hadi. Hadi hızlı olun. <clears throat> Bir tane de inek bulur, iki tane de inek bulursak çok iyi olacak. Yürüyün lan. Hızlı. Götünüze vuracağım abi. Hızlı olun. Geliyorsunuz değil mi? Buradayım la, burada, burada la, buradayım. Sen de gelecek misin? İlk ben seni mi gördüm, seni mi? Seni gördüm. Şuna yemek vereceğim. Öndekine yemek ver. Hadi bunun ikisine vereyim yemekleri. Şunu çeksin acısını. Çabuk geçin o tavuklar. Mallar la, buradayım la. Çık oğlum sen de ya, of. Buradayım la, burada, yemek istemiyorsunuz mu? Şş, gel. Size gelebiliyorsunuz mu la böyle? Ha? Gelebiliyorsunuz mu siz? Gelemiyorsunuz değil mi? Yumurtladın mı la? Yumurtlamamış. Gelsene oğlum. Yumurtladın mı la? Yumurtlamamış. Gelin. O tavuk kaçar. O tavuklar alacağım.
Siz yapın. Arkadaşlar kusura bakmayın. Gördünüz mü abi? Kim çıkarttı? Bir 10. level olduk. Nerede bizim öbür mal? Mal kaçırdı. Yemek kaçırdı. Şu hiç bilmeyen alalım direkt. Bizim mal tavukları. Ya da hayvana mal demeyeyim. Hadi yürüyün. Hadi. Abi bu ne, yürüyün ya. Çocuk gelmese de olur, haberiniz olsun. Bunlar kaçarsa sizi keserim. Geleceksin. Tavuklar, koyunlar kaçarsa sizden bilirim. Koyunlar kaçıyor. Aman koyayım. Of arkadaşlar bir dakika. Abi ben o kadar uğraştım ama ya. Arkadaşlar kusura bakmayın vallahi. Yürüyün. Yürü. Gel. Gelin. Çocuk da gelsin. Hepiniz gelin. Gelin. Buna kapı lazım buraya ya. Sırayla. Çok güzel. Allah'ım ya. Geçin lan. Şöyle. Pış, bak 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 bak, elimde ne var, bak bak bak. Siz de gelin gelin. Bu kadar basit. Şimdi ben bunları arkadaşlar temizliyorum. Hemen canım. Evet arkadaşlar geldim. Kusura bakmayın çünkü kaçlar benim tepemin tasını arttırdılar. Bir daha böyle bir şeyler olmayacak. Ben o kadar şey kestim. 3 tane mi geldi?
Oldu. Alıyorum. Olmazsa öldür. Her yanında tarla yaparım. Yani öyle. Şimdi şeker yapıyorum. Bu nasıl yapılmış? Bana şeylerimi verir inşallah. Arkadaşlar bunları şuraya ekeceğim. Tam burada büyüyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer bunun 5. serisinde istiyorsanız like atın yani. Bu sefer like sayısı istemiyorum. Ne kadar gelirse. Her bir like benim için bir heves. Hadi görüşürüz. Bay bay.